Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Luxury Life Villa'nın villaların hatta önündeyiz. Biz bir müşteriyiz Almanya'dan. Burayı internetten bulduk ve çok memnun kaldık. Sizler için video yapmak istedik. Çünkü sizler de güvenilir bir şekilde villa kiralamak istiyorsunuz tabii ki. Bu arada güvenilir bir şekilde hani gönül rahatlığıyla villanızı kiralayabilirsiniz. Size bunları tanıtmak için bir video yapmak istedik. Hadi buyurun bakalım o zaman. Ve tabii ki anahtar teslim oluyor. Ön kapı, yani daha doğrusu arabanızı içeri sokmak için bir kumandalı anahtarınız var. 3 tane evin kapının anahtarları var. Güvenilir bir şekilde zaten ilk başta başlıyor. Neden? Çünkü kapımız kapalı, arabamızı içeri alabiliyoruz. Bir tane araba alabiliyoruz içeri. Kapımızın önüne park edebiliyoruz. Zaten duvarı görüyorsunuz ne kadar yükseklikte. Bu şekilde kapımızı açıyoruz. Ve arabamızdan rahatlıkla içeri park edebiliyoruz.
Ve her villanın önünde bir araç park etme yerimiz de var. O da çok güzel bir detay.
Evet. Ayrıca iki araba geliyorsanız eğer buraya da park edebiliyorsunuz. Şu şekilde içeri giriyorsunuz. Ve düz şekilde arabanızı sürüp villanızın önüne park edebiliyorsunuz. Villa blok A böyle bu şekilde başlıyor. Villa blok B. Duvarları da göstertelim özellikle. Çok yüksek.
Evet. Çok güvenilir bir şekilde gönül rahatlığıyla arabanızı koyabilirsiniz.
Ve ayrıca kapının önünde 360 derece dönen bir kamera var. Her şekilde 24 saat çekiyor. Güvenlik şekilde.
Güvenlik %100 sağlanmış bir şekilde.
Ve blok C'ye geldik.
Burası bizim bloğumuz.
Bizim arabamız da duruyor zaten.
Şöyle şu şekilde aracınızı park edebilirsiniz gönül rahatlığıyla.
Hadi o zaman bir de villamızın içerisine girelim.
Hadi gezelim.
Evet arkadaşlar, Luxury Life Villa'nın kapı önündeyiz şimdi.
Şimdi hep birlikte içeriye girip evimizi gezelim.
Buyurun bakalım.
Evet, ilk giriş katımızda görmüş olduğunuz gibi açık mutfağımızdayız. Görmüş olduğunuz gibi her şeyimiz mevcut. Ocağımız, bulaşık makinemiz, buzdolabımız, her şeyimiz villamızda mevcut. Oturma bölümümüz, televizyonumuz mevcut, şöminemiz var. İsterseniz size onu bir yakıp gösterebilirim. Akşamları keyifli bir şekilde.
Hatta değiştirebiliyoruz bunu da.
Aynen.
Rengini değiştirebiliyoruz.
Çok güzel akşamları keyif yapabilirsiniz.
Ve ayrıca dokunmatik ledler yapılmış burada. Burada misal şuradan yanıyor. Akşamüstü tabii ki daha iyi görebilirsiniz. Ama çok harika.
Direkt giriş katımızdan teras kapımızı açtıktan sonra muhteşem havuz eşliğinde ailenizle güzel vakit geçirebileceğiniz büyük bahçe alanında havuz keyfi, şezlonglarımız mevcut. Yemeğinizi, kahvaltınızı, oturma bölümümüz var. Çok güzel, keyifli bir şekilde tatilinizi yapabilirsiniz. Tabii ki birinci katta da onu da gösterelim hemen. Çoluk çocuk havuzdan çıktığı anda lavabomuz da mevcut. Şöyle el yıkama bölümü. Arkasında da tuvaletimiz. Şunu da unutmadan gizli dolabın içinde çamaşır makinemiz, ütü masamız, ütümüz, çamaşır sepetiniz, yani kolaylıkla çamaşırınızı yıkayıp dışarıda askınıza asabilirsiniz ve güneş eşliğinde kurutabilirsiniz. İkinci katımıza çıkalım.
Akşam olduğunda tabii ki bu kolluklarda lambalar yanıyor.
Lambaları yanıyor.
Çok harika. Her şey düşünülmüş.
Her ince detayına kadar düşünülmüş. Buradan lambalarımız yanıyor. Böyle şu şekilde. Burada iki misafir yatağı da mevcut. Kalabalık bir şekilde geldiğiniz zaman. Burası bir ayrı misafir odası. İki ayrı yatağınla birlikte balkon çıkışı var. Televizyonu yine mevcut.
Kliması mevcut.
Burada lavabo, duş hepsi içinde. Her ince detayına kadar düşünülmüş. Fön makineniz bile var. Yani evden hiçbir şey getirmenize gerek yok. Dolapları şu şekilde giysilerinizi güzelce derleyip toplayıp şöyle katlayıp asabilirsiniz. Yani kısacası kendi eviniz gibi çok kullanışlı ve rahat bir şekilde tatilinizi sürdürebilirsiniz. Ve karşı bölümde de yine ayrı bir şekilde bir yatak odası. Çift kişilik yatağımız mevcut. Yine balkon çıkışı, jacuzzi'miz içinde ve yine ayrıyeten giysi dolabı mevcut.
Jacuzzi'miz.
Ve yine tuvalet banyomuz. Şöyle duş kabinesi de içinde. Tertemiz. Şimdi üçüncü katımıza çıkıyoruz. Yani bu villada ne ararsanız var. Kendi eviniz gibi.
Gerçekten biz çok memnun kaldık.
Evet, son katımıza geldik arkadaşlar. Burası da çatı katımız. Hemen girişte koskocaman balkonumuz var. Aşağıya baktığınızda havuz ayağınızın altında. Kuş bakışı, denizimiz o tarafta.
Ölüdeniz'i görebiliyoruz.
Ölüdeniz 3 kilometre uzaklığında.
Direkt iki dağın arasındaki olan Ölüdeniz.
Güzel olan arkadaşlar 4 villayı yan yana yapmışlar ve çember oluşulmuş. Yani kimse kimseyi görmüyor. Kapalı alandasınız sakince.
Ve ayrıyetten kimse kimseyi görmüyor. Ses yalıtımı yapmışlar. Buradaki ses oraya gitmiyor. Oradaki ses buraya gelmiyor. Yani her şey düşünülmüş. Çok güzel yapılmış.
Evet arkadaşlar. Yine aynı çift kişilik yatağımız mevcut. Kapalı şekilde aynalı dolabımız mevcut. Yine şu tarafta jacuzzi'miz var. Ve ayrıyeten saunamız var. Sauna keyfi yapmak isteyenler için saunamız da mevcut.
Ve ayrıyetten havlulara kadar düşünülmüş. Burada
Havlu bile getirmenize gerek yok yani. Duş havlu.
Luxury Life villalarda yazıyor.
Aynen. El havlusuna kadar her şey mevcut.
Her şey.
Ve son olarak da çok güzel bir hamam yapılmış. Çatı katındaki odada hamam keyfi bile yapabiliyorsunuz. Panorama görünümde aynen bir saunamız var ve hamamımız var.
Evet arkadaşlar, gezimizin sonuna gelmiş bulunuyoruz. İnşallah beğenmişsinizdir. Biz ailecek çok memnun kaldık.
Çok memnun kaldık zaten.
Gözümüz kapalı. Yani
Güvenebildik ve ayrıca sahiplerinden de çok memnun kaldık.
evet, çok çok iyi insanlar. Allah razı olsun.
Çok cana yakınlar. Allah razı olsun herkesten. Gerçekten hani güvenilecek bir villa kiralamak istiyorsanız mutlaka Luxury Life Villa'ya
Gelmenizi tavsiye ederiz.
rezervasyonunuzu yapabilirsiniz. Gelebilirsiniz. Güvenilir bir şekilde sizlere bunu tanıtmak ve göstermek istedik.
Biz çok memnun kaldık. İnşallah siz de bizim kadar memnun kalırsınız, gelirsiniz. Tam kafa dinlemelik, ailenizle güzel bir tatil geçirmeniz dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.